Bu son dönemlerde özellikle hani Demirtaş'a sorulması gereken, merak edilen bazı sorular vardı. İşte bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2,5 yıl aradan sonra Diyarbakır'a gelmesi ve 5 yıldır adını ağzına almadığı çözüm sürecini çok konuşması ve çözüm süreci konusunu konuşurken ben 2005'te halen 2005'teki yerimde duruyorum demesi, çözüm sürecini biz bitirmedik, HDP'nin gizli ajandası bitirdi demesi, bunlar merak ediliyordu. Acaba Demirtaş bunları nasıl değerlendirecekti? Çünkü çözüm süreci bitirildiği zaman Demirtaş bizzat o sürecin içerisinde olan en önemli ilk aktörlerden bir tanesiydi. Hem bunu sorduk, hem pandemi döneminde cezaevlerindeki durumu sorduk. Cezaevindeki bütün tutuklu ve hükümlerin kendileri bildiği kadarıyla hemen hemen hepsinin aşılandığını söyledi ve şu ana kadar bir vakaya rastlanmadığını ifade etti. Sağlık durumlarının iyi olduğunu ifade etti. Bu arada Erdoğan'ın Diyarbakır ziyaretini sorarken çözüm sürecini biz bitirmedik, çözüm sürecini bizim bitirme gücümüz yoktu. Çözüm sürecinde taraflar belliydi. Bir tanesi AK Parti'ydi, diğeri de PKK'ydi diye bir cevap verdi. Ve yeni bir çözüm süreci başlatılacaksa iktidarın elini kim tutuyor? Güç ondadır, buyursun yeni bir süreç başlatsın diye bir açıklama yaptı. Ve iktidarın çözüm sürecini oy kaygısı, oylarının düşmesi sonucu kendileri tarafından bitirildiğini de söyledi. Bu arada bu son dönemlerde bir şey daha konuşuluyor. Olası bir erken seçimde ve zamanında yapılacak bir seçimde HDP'nin rolü çok önemli görülüyor. Bunu sadece muhalif kesimler söylemiyor, iktidara yakın köşe yazarları da söylüyor. Bunu da sordum. Yani <clears throat> HDP'nin bu seçimde kilit bir parti olacağını, HDP ve Kürtlerin kilit bir rol oynayacağını söyledi. Ve bu burada kritik bir şey vardı. Yani HDP ve Erdoğan'la tekrar masaya oturabilir mi diye bir soru vardı. Onu sorduk. O da demokratik siyasette masanın özgür bir şekilde dışarıda olması gerektiğini, cezaevinde masa olmayacağını söyledi ve tutuklanmalarının da pazarlık konusu yapılamayacağı yönünde bir açıklama vermişti. Hatırladığım kadarıyla daha geniş bir şekli var. Sen de ifade ettin. Hem Medyascope'ta var hem de diğer internet sitelerinde de çok alıntı yapılmış bu habere. Muhalefete gelince de orada da Marcao benzetmesi yaptı. Niye Marcao benzetmesi yaptı? İşte muhalefet koşuyor, çalışıyor, terliyor ama gol atamıyor. Golcüleri yok dedi ve orada Galatasaraylı oyuncu Marcao'nun takım arkadaşı Kerem'i saha içerisinde dövmeye kalkmasını örnek verdi. Muhalefet Marcao gibi davranmasın dedi. Yani burada söylemek istediği şu anladığım kadarıyla muhalefet birbirleriyle uğraşmasın. Birbirleriyle de uğraşmasın derken de aslında HDP ile çok uğraşmasınlar. Yani muhalefet birbirlerinin canına düşmesin.
Yani HDP'yi bir Kerem olarak görmesinler diyor.
Evet. Yani ben onu anladım. Bunu söylüyor. Bir de AK Parti'ye yönelik eleştiriler konusunda da siyasetçileri eleştiriyor. Yani siyaset sadece AK Parti'yi eleştirmek değildir. AK Parti'yi siyaseten eleştirmek bataklığa taş atmaktır diyor. O bataklığı kurutmak lazım gibi bir ifade de kullanıyor. Aslında bu son dönemde hani bir gazeteci olarak da benim de merak ettiğim cevaplar vardı, sorular vardı. Açıkçası Sayın Demirtaş cezaevinde avukatları aracılığıyla bu soruların hemen hemen hepsine de net ve geniş bir şekilde yanıt vermiş oldu.
Ferit abi, sadece şunu soracağım. Röportajın içinde yayına da hazırlanıyorum. Çok detaylı bakamadım. Geçtiğimiz hafta HDP'nin eş genel başkanlarından Pervin Buldan'ın bir açıklaması vardı. Cumhurbaşkanı adayımız Selahattin Demirtaş şeklinde bir açıklaması vardı. Sen soruları gönderirken bu açıklama yapılmış mıydı ya da bu konu gündeme geldi mi? Bu soruyu sordun mu? Sadece onu merak ettim.
Ben bunu sormadım çünkü bundan önce gazeteci arkadaşımız İrfan Aktan sormuştu bu soruyu ve İrfan'ın röportajında Demirtaş buna cevap vermişti.
Evet.
Yani partimiz görev verirse ben bu görevden kaçmam, ne olur üstüme düşeni yaparım dediği için de ben bu soruyu sormadım. Çünkü hani bir önceki röportajda cevabı verildiği için.